Ben İstanbul doğumluyum, Yeşilköy doğumluyum. 21 yıllık bir dalıcıyım. Çocukluğumdan beri dalış yapıyorum. Scuba'ya başlama amacımı sorarsan keşif, kısacası keşif. Marmara'nın güzelliklerini, bilinmeyenliklerini ortaya. 60'lı yıllar Marmara'nın büyük beyaz yeriydi yani. Orkinoslar, kılıçlar, kırmalar, trançalar buralarda gezen canlılardı. Şimdi bir tanesi yok. Bu kayıp türleri de bilmiyoruz tam. Yani anlatmamız gerekiyor. Gelecek nesiller bilsin diye. Çünkü bugün büyük beyaz ya da köpek balığı dediğiniz zaman hemen Marmara'da köpek balığı yaşar mı?
Bir zamanlar ona Propontis derlerdi. Zamanla Marmaros oldu. Bugün ise Marmara diyoruz. Yüzyıllar boyunca Marmara Denizi kıyılarında yaşayan insanlara cömertçe kucak açtı. Onları besledi, büyüttü, yaşamlarına bolluk ve bereket kattı. Sadece beslemekte kalmadı. Doğal güzellikleriyle nice şairlere ilham oldu, kıyılarında sevdalar yaşandı, limanlarından bilinmez yolculuklara uğurladı insanları. İmparatorlukların başkentleri onun etrafında yükseldi. Yükseldi ancak biz bugünlerde ona sırt çevirdik. İki kıtayı birleştiren ailenin ihmal edilen çocuğu oldu. Türkiye denizlerinin belki de en sahipsiz bırakılmış denizidir Marmara. Kimilerine göre girilmeye bile değmez. Kimilerine göre başka denizler varken akla bile gelmez. Bazıları ise onu vicdansızca kirletirken arkasından bıraktığı izlere aldırış bile etmez. İstanbul'da yaşayıp Marmara'nın derinliklerine dalış yapmamak sanki bu şehirde yaşayıp da denizi hiç görmemek gibi. Oysa onun yüzeyi kadar derinlerinde de nice tarih, nice yaşam yatıyor. İşte bu yüzden Marmara Denizi'nin engin sularına dalan dalgıç dostlarımla, hocalarımla birlikte yola çıkıyorum. Bu denizin saklı güzelliklerini, kaybolan değerlerini ve değişen canlı yaşamını sizlere kendi gözümden göstermek, onların sesini bizim dilimizden duyurmak için kendimizi Marmara Denizi'nin kucaklayıcı sularına bırakacağız. Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Dive Logss kanalına hoş geldiniz tekrardan. Bugün çok severek devam ettirdiğim projem Yetim Deniz Marmara'nın yeni bölümüyle karşınızdayız. Konuğu da çok sevdiğim saygıdeğer hocam Peter Salvatore. Bu bölüm, yani bu belgeseli neden yapıyorum? Marmara Denizi yok olmaya yüz tutmuş denizlerden biri sayılabilir. Ve bunun içinde gelecek nesillere bir şekilde Marmara Denizi'nin Kurtuluş Savaşı'ndaki gönüllü neferlerden biri olarak sorumluluk hissettiğim için yapıyorum. Peter hocam da doğma büyüme İstanbul'da Marmara Denizi'ne şahitlik eden hocalarımdan biri. O yüzden Yetim Deniz Marmara'nın bu bölümünü de onunla çekeceğiz. Hocam hoş geldin.
Merhabalar, hoş bulduk.
Nasılsın hocam, iyi misin?
Sağ olun. Sen nasılsın? İyisin.
Ben de iyiyim hocam. Böyle bu sezon güzel geçiyor.
Teşekkür ederim programına. Evet, bayağı bu sezon dalış yaptık.
Keyifli, güzeldi. Devam da ediyoruz. Bugün de yeni bir dalıştayız. Bakalım bizi neler bekleyecek adalar.
Ben de merak ediyorum hocam. Hocam ilk olarak <clears throat> genelde ben bütün bölümlerimin girizgahında konuklarımın kendine tanıtmasını istiyorum.
Evet.
Peter Salvatore kimdir hocam?
Ben İstanbul doğumluyum, Yeşilköy doğumluyum. 21 yıllık bir dalıcıyım. Çocukluğumdan beri dalış yapıyorum. Klasik herkes gibi serbest dalış zıpkınla başladım bu işe. Akabinde 2001 yılında scuba'ya başladım. Öyle de devam ediyor. Şu ana kadar da devam ediyor. Scuba'ya başlama amacımı sorarsan keşif. Kısacası keşif. Marmara'nın güzelliklerini, bilinmeyenliklerini ortaya çıkarabilmek. Çünkü bildiğin gibi Marmara'da çok fazla bir dalıcı yok. Çok insan aktif dalıcısı yok Ege gibi, Güney gibi. Dolayısıyla bu da bizim gibi dalıcılar için bir avantaj olduğunu düşünüyorum. Bu yüzden sık sık dalmaya bakıyorum. Hava el verdiği sürece değişik değişik yerleri keşfedip bilinmeyen noktaları bulmaya çalışıyorum. Oradaki tür çeşitliliğini kayıt altına alıyorum. Bu şekilde devam ediyorum yani.
Peki hocam biraz böyle konu dışı ama böyle bu benim için bilinmesi gerektiğini düşünüyorum. Türkiye'deki dalıcı profili genelde sezonluk. Ama sizce gerçekten iyi bir dalıcı profili 4 mevsim 12 ay mı olmalı, yoksa atıyorum sezonluk yapılan dalışlara ne tür eğilmeliyiz? Dalıcı profili nasıl olmalı?
Şimdi dalış bana göre bir spor değil, bir aktivite olarak ben görüyorum. Her ne kadar kağıt üstünde dalış sporu olarak da geçse. Biraz evvel de bahsettiğim gibi dalış bir keşif, keşfetme. Dolayısıyla bu 12 ay yapılabilecek bir aktivite. 12 ayda yapılabilmeli. Tabii herkes gerek maddi gücü, gerek bu konuya olan ilgisi aynı olmadığı için, olamayacağı için de 12 ay yapamayabilir. Ama Türkiye'nin geneline baktığımız zaman evet, bu sezonluk bir aktivite. Güney tarafımızda biraz daha uzun sürebiliyor. Lakin burası daha soğuk olduğu için oradan. Ama üç tarafı denizlerle çevrili bir ülkenin, hatta bir de iç deniz olan Marmara'yı da katarsak dalıcı sayısı hem az, üretilen proje neredeyse yok denecek kadar az. Her ne kadar üretiliyor dese de kamuoyuna yansımış, ses getiren projeler çok çok az. Tabii şimdi böyle dediğimde büyük bir ihtimalle bana maddiyat, güç vesaireden bahsedilecek ama evet doğrudur. Belli bir güce, belli bir maddiyata ihtiyaç vardır ama burada biraz da idealist olmak gerekildiğini düşünüyorum ben. Çünkü biraz inatçı olmak gerekiyor ki küçük gruplarla bile yapılabilecek işler var. Ama maalesef ben gördüğüm kadarıyla Türkiye'de ne böyle gruplar oluşabiliyor, oluşsa da uzun sürmüyor. Çünkü biliyorsun ki dalış biraz da egolu bir aktivite ve camianın da egosu çok yüksek. Dolayısıyla böyle şeyler yapmak için çok En düşükte en şey olmak gerekiyor. Yani egoyu sıfırlayabilmek gerekiyor. Öyle söyleyeyim yani. Aksi tabii yani sen ben ben diye bir şey yok orada.
Ekip ruhu gibi.
Biz varız yani. Dolayısıyla hep de öğrenci kalmak gerekiyor. Öğrenmek gerekiyor. Yani ben biliyorum, ben bu işi yaladım yuttum dediğin noktada kendinden vermeye başlarsın. Bu da zaten seni geriye atacaktır. Projeyi de geriye atacaktır. Yaptığın işi de bitirememene sebep olacaktır.
Evet hocam.
Bu yüzden ben kişisel olarak kendi kanalımı, web sitemi ve ileride de bahsedeceğim gibi üzerinde çalıştığım bir proje var şu anda. Pandemiden beri hatta çalışıyorum. Onu bitirmeye çalışıyorum kısacası.
Evet hocam. Ben aslında Marmara'da aktif dalış yapmaya son 1-1,5 sezondur sizinle birlikte başladım. Bu badilik yaptığımız süreçten başladım.
Evet.
Bundan önce Marmara Denizi'ndeki canlılığı sadece Boğaz'daki geçişlerden ibaret zannederdim. Ama adalar bölgesinde, işte Kocaeli'de, işte Desat Dalış Merkezi, Karsat gibi bölgelerde dalmaya başladıktan sonra Marmara'daki canlılık beni çok ümitlendirdi. Bu ümitlendirmede de işte kendi kanalımda da Marmara'nın Sualtı Canlıları serimde işte türleri anlattığım bu seride de çok heyecanlandım çünkü bu kadar fazla tür olduğunu bilmiyordum.
Evet.
Ama bu serileri yaparken de araştırma yaparken kaybolan türleri bulunca da bir o kadar da üzülüyorum. Şimdi aslında benim diğer sorumdan biri de uzun yıllardır Marmara'da dalan biri olarak Marmara'daki kaybolan canlılığa da şahit oluyorsunuz ister istemez. Biraz böyle geçmişten bugüne Marmara Denizi ve Marmara Denizi'nin canlılığı hakkında siz gözlemleriniz nedir?
Yani en temelde konuşacak olursak ki 60'lı yıllar Marmara'nın büyük beyaz yeriydi yani. Hani bugün birine söylediğiniz zaman nasıl olur diyor, Marmara'da büyük beyaz mı yaşıyordu?
Evet.
Yaşıyordu. İşte orkinoslar, kılıçlar, kırmalar, trançalar buralarda gezen canlılardı. Şimdi bir tanesi yok. Şimdi bunun tabii ana sebebi şehrin büyümesi, kirlilik, kaçak avcılık ve devletimizin bu konuda da maalesef yapmadığı ya da yapamadığı önlemler sonucunda Marmara bu duruma geldi aslında. Ama bir o kadar da bana umut verici çünkü bir yandan da üretmeye çalışıyor Marmara. Bu kadar kirliliğe, 20 milyon insanın yaşadığı bir şehirde, bu kadar atığın denize karıştığı bir yerde, bir şehirde yaşamaya çalışıyor. Ve umut verici noktalar da var, yok değil. Ama daha bu konuda daha bilgilenmemiz gerekiyor. Bir kere denizel bir toplum değiliz, denizci bir toplum değiliz. Yani bu toplumun denizle aslında hiçbir alakası yok. Her ne kadar bir kıyı ülkesi, bir deniz ortamında yaşıyor da olsak üç tarafı, denizle hiç alakamız yok. Dolayısıyla deniz kültürü bilgimiz çok çok az. Okullarda zaten bu neredeyse yok denecek kadar az, belki de hiç yok. Dolayısıyla Belgesellerin ve yapıcı projelerin küçük ya da büyük fark etmez artıp kamuoyuna sunulması gerekiyor. Yani sosyal medyada alacağınız 10 like'la 20 like'la işte birinin çok güzel olması demesiyle bir yere kadar açılabiliyorsunuz. Yani bu iş sinemaya, televizyona, dünyaya bile açılması gerekiyor. Ki başka insanların da ilgisini çekip gerekirse yardım ya da kolektif bir çalışmada size yardım edilsin. Yoksa iki kişi, üç kişi kendi arasında kendi kendini tatmin ediyor kabaca.
Evet.
Dolayısıyla bu kayıp türleri de bilmiyoruz tam. Yani anlatmamız gerekiyor. Gelecek nesiller bilsin diye. Çünkü bugün büyük beyaz ya da köpek balığı dediğiniz zaman hemen Marmara'da köpek balığı yaşar mı? Köpek balığı okyanusta yaşar gibi böyle zır yanlış bir bakış açısı var. Niye? Öyle bir bakış açısı girmiş insanlara ve o şekilde aktarılmış. Nesilden nesile belki de. Dolayısıyla bu yanlış. Konu sadece köpek balığı nezdinde konuşmuyorum. Birçok canlı türünde. Yani bugün 10 metreyi bile yukarıdan siz aşağıya göremiyorsunuz.
Evet.
Dip gözükmüyor. Oysa 10 metreyi cam gibi görebilmeniz lazım. Dolayısıyla aslında denizin ne kadar kirlendiği de buradan da anlaşılabiliyor. Diğer şeyler işte atılan çöpler, atıklar, kanalizasyonun denize boşaltılması, atık suların temizlenmeden denize gitmesi. Yani bunları daha saymıyorum bile. Bunlar da çünkü balık popülasyonu ve oradaki habitatı etkiliyor. Dolayısıyla bunlardan başlanılmalı ki denizde, doğada kendini yenileyebilsin. Ama bizim gibi dalışı sever ya da doğayı sever insanların da bu noktada katkısı olması lazım diye düşünüyorum. İzleyicilere, televizyona, tüm 80 milyona denizi göstermen lazım. Sadece Marmara değil, Akdeniz'de var bu şimdi, Karadeniz'de, Ege'de hepsi kendi içinde problemleri olan sular. Ama ben tabii İstanbul'da yaşadığım için Marmara'yla daha fazla haşır neşirim. Dolayısıyla Marmara'nın çok sorunu var. Ama çözülemeyecek sorunlar değil. Bu tamamen istek, azim ve kolektif çalışmayla olabilecek bir şey olduğunu düşünüyorum.
Evet hocam. Bireysel çalışmalarda biraz daha bir sınırlı bir çerçevede oluyor ama kolektif olduğu zaman hem daha güçlü bir iş çıkıyor hem de daha geniş çevrelere duyurabileceğimiz iyi işler çıkıyor.
Tabii. Çünkü bireysel çalışmalarda şöyle bir şey de var. Bilgin sınırlı.
Evet.
Yani herkesin ne kadar ne bildiğini bilmiyorsun. Yani her noktadan iyi insanları bir araya getirip karada da iyi anlaşmaları gerekiyor. Sadece suyun altında iyi anlaşmaları yetmiyor. Dolayısıyla bunlar bir araya geldiği zaman Türkiye'de yapıcı ve wow dedirtecek işler çıkar diye düşünüyorum. Aksi takdirde bu şekilde devam eder ve yani benim hayal ettiğim noktaya hiçbir zaman gelemez. Öyle söyleyeyim.
Anladım hocam. Peki şimdi yakın zamanda Bir müsilaj felaketi yaşandı ve Marmara Denizi büyük bir tehlike atlattı gibi görünüyor. Yani aslına bakarsanız şimdi mesela ben Haziran ayında sezon başında yaptığımız dalışta Yelkenkaya'da ağır bir müsilaj görüntülemiştim. Bunu da kayıt altına almıştım. Daha sonra o bölgeye gittiğimde bunun temizlendiğini gördüm. Ki zaten daha araştırırken Marmara'nın normalde de bir müsilaj durumu olup hiç yüzeye, yani geçtiğimiz yıllardaki gibi büyük bir felakete dönüşmeden kendi içinde çözüldüğünü öğrendim. Ama bu müsilaj felaketi herkesin "Aa bakın Marmara ciddi tehlikede" demesine sebep oldu. Dalgıç ya da denizci olup olmayan insanların bile kafasını bu tarafa çevirmesini sağladı. Bu bağlamda bu tip şeylerin tekrar yaşanmaması için hem dalıcılar olarak hem de şimdi siz de kendi projelerinizde bunu duyurmaya çalışıyorsunuz. Daha böyle su altı videographer olarak net gibi çalışmalar yapıp, çünkü benim kişisel olarak bir yerde isteğim şu hocam. Çocuklarıma bir tane bina, bir tane araba bırakmaktansa temiz bir deniz bırakmak beni daha çok tatmin ediyor. Gelecek nesillere.
Doğru bir düşünce.
Bunun için de savaşmak, emek vermek, en azından bir şeyler yapmış olmak benim için daha anlamlı geliyor.
Evet. Şimdi müsilaj toplumsal bir konu, tekil bir konu değil. Yani bir sebebin sonucu aslında müsilaj. Ki Marmara'da her daim müsilaj oluyor ama geçtiğimiz yıllarda olan o yoğun müsilajı bütün toplum ilk defa gördü büyük bir ihtimalle. Tabii bunun ana sebebi yine başında da söylediğim gibi atıklar. Yani İstanbul'un atığının çoğunun kolektif bir tesisten geçmeyip, temizlenmeyip denize boşaltılması. Bunlar da zaman içinde zaten bunun üzerine bir de küresel ısınma var. Gördüğün gibi hala hava güzel bu mevsimde de.
Evet.
Deniz suyu olması gerektiği ısıda değil. Bunlar üst üste bindiği zaman işte maalesef böyle istenmeyen olaylarla karşılaşıyoruz ki daha bitirmediğim, az kaldı şu an uzun metraj çalıştığım filmde de müsilajla ilgili bayağı bir görüntü var. Bayağı bir konu var. Kötü görüntüler tabii, bunlar güzel görüntüler değil. Ama insanların bilinçlenmesi lazım. Yani en basitinden bile tekilde bile bir çocuğun, bir ailenin denize çöp atmaması gerekiyor. Herhangi bir çöpünü gidip çöp tenekesine ya da evine götürmesi gerekiyor ki bugün pandemi zamanında gördük. Yüzlerce maske suyun altındaydı.
Evet.
Bir sürü maske atılmış. Yani karadan, çünkü rüzgarlarla suya karışıyor bunlar. Ama bilerek insanlar da atanlar da var. Bunlar en basit yapılabilecek başlangıç çözümleri. Diğerleri evet, devletin bu konuda zaten atılım yapması gerekiyor. Daha fazla arıtma tesisinin full kapasite çalışması gerekiyor ki Bu sonuçlarla karşılaşmayalım. Yoksa aksi takdirde her sene katlamalı bir şekilde bu sonuçlarla karşılaşabiliriz ve tamamen Marmara'yı yok edebiliriz. Bu da bizim gelecek açısından senin de dediğin gibi gelecek nesillere kendimiz için bile sıkıntılı bir zaman süreci başlatacağını düşünüyorum. Başlatır da.
Evet hocam, yani ben bu konuda şey düşünüyorum. Bir çocuğa balığı tabakta değil suyun altında gösterdiğiniz zaman o çocuk büyüdüğünde o denizi kirletirken iki kere düşünür. İşte gölgesinde serinlemediğin ağacı kesersin. Gönül acımaz ama eğer o çocuk o ağaçla temas ederse büyüdüğünde o ormanları katletmez. Suyunu içmediğin nehire hes yapmazsın. Yaparsın. Ama suyunu içersen o HES'i yaparken iki kere düşünürsün. Biraz bu mantıkla gittiğim için daha çok böyle artık çocuklara yönelik programlar, eğitimler, teşvik edici aktiviteler yapmak bireysel olarak kendi çocuğumuza yaptığımızda bir adım daha ileri gitmiş olabileceğimizi düşünüyorum.
Çok doğru. Aynen öyle, katılıyorum dediğin gibi. Çünkü anca böyle böyle oluyor. Yani bu kıvılcım böyle başlıyor. Akaberinden bu ateşlendikten sonra da bu konuya gerçekten gönül veren insanlar da senin etrafında toplanmaya başlıyor. Ve istediğin noktaya gidebiliyorsun. Ama bunun işin temeli hep çok çalışmak, çalışmak ve çalışmak. Başka hiçbir şey yok. Gerçekten bu işe gönül vermen gerekiyor. İnsanların gönül vermesi gerekiyor. Ya da gönül veren insanların bir arada olması gerekiyor. İlla bunun gibi böyle yüzlerce insanın bir arada olmasına gerek yok. Bir avuç insan bile birçok şeyi değiştirebilir ama başta da dediğim gibi egoların çatışması olmayacak. Herkes bilgisine bilgi katarak devam edecek ve o şekilde ancak bugün yurt dışında da seyrettiğimiz diğer belgesellerde de yapılan işlerde de o kalitede işler anca çıkarabiliriz. Yoksa aksi takdirde dediğim gibi sosyal medyada sadece kişiler kendilerini tatmin ederler diye düşünüyorum. Başka da çok ileriye gidemezsin yani.
Anlıyorum hocam. Anlıyorum hocam. Çok teşekkür ediyorum hocam.
Rica ederim.
Zaten hep beraberiz. Her hafta dalışlarda beraberiz.
Evet.
Bir şeyler yapıyoruz ama bu programa sizi konuk etmek benim için çok önemliydi.
Benim için de büyük keyif.
Ben çünkü sizin gerçekten dalış camiasına bir şeyler katarken hiçbir karşılık beklemeden her insana dokunduğunuzu bizzat görüyorum. Şahsen de sizden öğrendiğim dalıcı becerileri, videografi becerileri bile benim için çok kıymetli. O yüzden çok teşekkür ederim geldiğin için hocam.
Ben teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.
Bir sonraki programlarda görüşmek üzere.
İnşallah görüşürüz.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar.
Teşekkürler. İyi günler. Mersi.